Tut da da tut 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 tut. No permitir. No permitir. No permitir. No permitir. No permitir. Yarı kanal 15 dakika sonra kapanacak. Jerry ve Jerry. Tom çok kötü. Jerry kaçar. Çünkü o bir cüce. Cüce cüce cüce. Bazen arkadaş, bazen de düşman. Arkadaş düşman. Arkadaş düşman. Arkadaş düşman. Arkadaş düşman. Arkadaş düşman. Abdülkür. Tom ve Jerry hafta sonu saat 1'de ve saat gece 3'te başlıyor. Reklam, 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 reklam. Kanalımız kapanmıştır. Kanalımızın adı artık başka bir şey olacak. Kanalımızın adı bundan sonra Kartopito. Kartonito, kut, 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 gıda, gıda.